Diş hekimi dişlerle ve çevre dokularıyla ilgilenen bir meslek dalıdır derler. Aslında böyle söyleseler de siz diş hekimi olduğunuz zaman tıbbı da öğreniyorsunuz. Önce hekim olmalısınız ve sonra diş hekimi oluyorsunuz. İyi bir diş hekimi iyi bir heykeltıraş olmalı. Çünkü üç boyutlu görüşü sağlıyor. Siz yarın bir kron ya da halk arasında söylediğimiz gibi kaplama dediğimiz şeylerden yaparken onu nasıl tasarlayacağınızı, nasıl yapacağınızı üç boyutlu düşünmek mecburiyetindesiniz. Bir yandan mühendis olmalı. Çünkü ağızda planlamalar yapacaksınız. Köprü planlamaları yapacaksınız. Bunun için teknik bilgilere ihtiyacınız var. İyi bir iletişimci olmalısınız. Çünkü gelen hastayla iletişim kuracaksınız. Nasıl konuşacağınızı, nasıl onları ikna edeceğinizi bilmelisiniz. Öte yandan iyi bir psikolog olmalısınız. Çünkü ağrılar içerisinde gelen bir hastayla empati yapıp onun ağrılarına ya da kaprislerine, arzularına bir şekilde cevap vermelisiniz. İyi bir bilgisayarcı, hatta yazılımcı olmanız gerekiyor. Çünkü bir kamerayla ölçü alıp daha sonra o bilgileri bilgisayara aktarıp bir yazılım vasıtasıyla dişleri tasarlıyoruz ve siz bunları yapmak mecburiyetinde kalacaksınız ileride. Fakültemizde bizim 80 kişilik bir multidisipliner bir laboratuvarımız var. 64 kişilik fantom laboratuvarımız var. Fantom deyince plastik hastalardan bahsediyorum. Sizin eğitiminizde kullandığımız. Çünkü siz canlı insanlara bir şeyler yapmadan evvel mutlaka o plastiklerin üzerinde egzersiz yapmalısınız. İyi bir dolgu yapmalısınız. Ve başınızdaki hocanız onayladığı takdirde sınıfı geçer, 3. sınıfta hastalara başlarsınız. Fakültemizde 64 tane öğretim üyesi mevcut. Bu öğretim üyelerinden yaklaşık 20 tanesi profesördür ve kliniklere indiğiniz zaman bu profesörlerin de bizzat öğrencilere eğitim verdiğini göreceksiniz. Mezuniyetten sonra kendinize bir muayenehane açabilirsiniz. Bir poliklinik açabilirsiniz. Ağız diş sağlığı merkezlerinde çalışabilirsiniz. Ya da özel hastanelerde çalışabilirsiniz. İyi diş hekimlerine her zaman ihtiyaç olacak. Siz de iyi bir diş hekimi olmak istiyorsanız iyi bir yerde eğitim görün. Bizim kapımız her zaman sizlere açık.